Bulgaristan Başbakanı Boyko Borisov, ülkesi adına iyi şeyler yaptığı için Cumhurbaşkanı Recep Tayyip Erdoğan'ın kendisini kutlamasının siyasi rakiplerini kıskandırdığını ifade etti. Müslümanların yoğun yaşadığı Blagoevgrad bölgesinde yol çalışmalarını yerinde inceleyen Bulgaristan Başbakanı Boyko Borisov, her tarafa yollar yaptığını dile getirdi. Tüm ülke genelinde olduğu gibi devletin Müslüman nüfusun yaşadığı yerlere de durmadan yatırımlar yaptığını vurgulayan Borisov, bu nedenle yaptığı her iş için Cumhurbaşkanı Recep Tayyip Erdoğan'ın kendisini tebrik etmesinden siyasi rakiplerinin rahatsız olduğunu ifade etti. Borisov, dini ve etnik aidiyeti ne olursa olsun tüm vatandaşlara eşit mesafede durduğunu belirtti. Cumhurbaşkanı Erdoğan, geçtiğimiz hafta gerçekleştirilen Bulgaristan Hak ve Özgürlükler Hareketi Partisi'nin kurultayına gönderdiği video mesajında da, değerli dostum Başbakan Borisov'un liderliğinde koronavirüsle mücadelesini kararlı bir şekilde sürdürdüğünü görüyoruz demişti. Türkiye ile Bulgaristan dost, komşu ve müttefik iki ülkedir. Bulgaristan'ın demokrasiye ve serbest piyasa ekonomisine geçişiyle ilişkiler gelişme kaydetmiş ve iki ülke arasında temaslar artmıştır. Türkiye, Bulgaristan'ın Avrupa Atlantik yapılarıyla bütünleşmesini başından beri desteklemiştir. Bulgaristan, Mart iki bin dörtte NATO'ya, bir Ocak iki bin yedi tarihinden itibaren de A B'ye üye olmuştur. Cumhurbaşkanları düzeyinde son ziyaretler Rosen Plevneliev iki bin on iki ve on birinci Cumhurbaşkanı Sayın Abdullah Gül iki bin on bir tarafından gerçekleştirilmiştir. Dönemin Meclis Başkanı Sayın Cemil Çiçek on bir Ekim iki bin on iki tarihinde Sofya'ya günübirlik bir ziyaret gerçekleştirmiştir. Sayın Cumhurbaşkanımızın Başbakanlığı döneminde Başbakan Boyko Borisov'la yirmi Mart iki bin on iki tarihinde Ankara'da gerçekleştirilen Yüksek Düzeyli İşbirliği Konseyi toplantısı vesilesiyle bir araya gelmişlerdir. Başbakan Borisov on üç Haziran iki bin on yedi tarihinde Sayın Başbakanımızın davetine icabetle ülkemizi ziyaret etmiştir. Borisov ayrıca on Temmuz iki bin on yedi tarihinde İstanbul'da düzenlenen Dünya Petrol Kongresi'ne iştirak etmiştir. Sayın Cumhurbaşkanımız en son yirmi altı Mart iki bin on sekiz tarihinde Bulgaristan'ın Varna kentinde gerçekleştirilen ve A B dönem başkanı sıfatıyla Bulgaristan Başbakanı Boyko Borisov'un yanı sıra A B Konseyi Başkanı Donald Tusk'la A B Komisyonu Başkanı Jean-Claude Juncker'ın iştirak ettikleri Türkiye A B Liderler Zirvesi vesilesiyle Bulgaristan'ı ziyaret etmiştir. Bulgaristan'ın adli reformdan sorumlu Başbakan Yardımcısı ve Dışişleri Bakanı Ekaterina Zaharieva, Başbakan Borisov'la birlikte on üç Haziran iki bin on yedi tarihinde ülkemizi ziyaret etmiştir.
İki ülke arasında oluşturulan Parlamentolar Arası Dostluk Grubu'nun Türk Kanadı Başkanı AK Parti İstanbul Milletvekili Aziz Babuşçu, Bulgar Kanadı Başkanı ise H Ö H Milletvekili Ahmet Recebov Ahmetov'dur. İlişkilerimizin en önemli unsurlarından biri Bulgaristan'da yaşayan soydaşlarımızdır. Bulgaristan'daki ulusal Türk azınlığın sayısı resmi verilere göre iki bin on bir nüfus sayımına göre beş yüz seksen bin üç yüz on sekiz olup toplam nüfusun yaklaşık yüzde sekiz nokta sekizidir. Başlıca ihraç ürünlerimiz petrol yağları ve mineralli yağlar, bakır ve hurdalar, otomobiller ve diğer taşıtlar, tel ve kablolar, işlenmemiş alüminyum, otomotiv yedek parçaları, haddelenmiş demir çelik mamulleri, monitörler ve projektörler, plastik ve plastikten eşyalar, örme mensucat. Başlıca ithal ürünlerimiz, petrol yağları ve mineralli yağlar, bakır izole kablolar, elektrik enerjisi, ayçiçek tohumu, yolcu taşımacılığında kullanılan motorlu araçlar, kolza tohumları, kabinler ve diğer mesnetler, kauçuktan borular, hortumlar ve çinko. Türkiye, Bulgaristan'ın ilk beş ticaret ortağı arasındadır. Bulgaristan'ın dış ticaretinde Türkiye'nin payı yüzde sekiz oranındadır. Ülkedeki toplam Türk yatırımları iki milyar dolar civarındadır. İki Türk sermayeli bankanın yanı sıra Bulgaristan'da irili ufaklı yaklaşık bin beş yüz Türk şirketi faaliyet göstermektedir. Türk müteahhitlik firmaları tarafından tamamlanan ve devam eden projelerin tutarı ise bir nokta iki milyar dolardır. Bulgaristan'daki üç farklı Türk-Bulgar Ticaret ve Sanayi Odası'nı Sofya, Filibe, Şumlu bir araya getiren çatı kuruluşu niteliğindeki Türk-Bulgar İş Adamları Dernekleri Birliği yirmi dokuz Ekim iki bin on iki tarihinde kurulmuştur. Osmanlı Devleti İmparatorluğu'nun Bulgarlarla karşılaşması on dördüncü yüzyıl ortalarına dayanır. bin üç yüz altmış iki yılında Filibe Osmanlı Devleti'nin eline geçti. bin üç yüz altmış dört yılında Sırplarla birlikte Osmanlı Devleti'ne karşı yaptıkları Sırp Sındığı Savaşı'nı kaybeden Bulgarlar, Osmanlılar tarafından vergiye bağlandılar. bin üç yüz seksen iki yılında Sofya Osmanlı Devleti'nin eline geçti. üç ay süren bir kuşatma sonunda on yedi Temmuz bin üç yüz doksan üç tarihinde Tırnova kenti de düştü. bin üç yüz doksan altı yılında Osmanlı Padişahı Yıldırım Bayezid, Niğbolu Savaşı'nı kazanarak Vidin'i Osmanlı topraklarına kattı. bin dört yüz iki yılında Osmanlı tarihinde başlayan Fetret devrinden yararlanan Bulgar Kralı ikinci. Konstantin Vidin de bin dört yüz yirmi iki yılına kadar hüküm sürdüyse de bundan sonra Bulgar Çarlığı tamamen tarihe karıştı ve Bulgar tarihinde dört yüz elli altı yıl sürecek olan Osmanlı dönemi başladı. Osmanlı dönemi Bulgaristan topraklarında derin bir iz bıraktı. Bulgarlar daha çok köyler ve kasabalarda yaşamaya devam ederken Sofya, Filibe ve Varna gibi büyük şehirler Osmanlı kimliğine büründüler. Bulgaristan topraklarında büyük bir Türkleşme süreci yaşandı. Buna karşılık çok sayıda Bulgarlar da İstanbul ve Anadolu'ya yerleştiler. Bulgarlar kendilerine ait Bulgar Ortodoks Kilisesi'ni kurarak kendi dinlerini serbestçe uygulamaya devam ettiler.
bin yedi yüz seksen dokuz yılındaki Fransız devrimiyle başlayan özgürlük dalgaları özellikle on dokuzuncu yüzyılda Yunanlar ve Sırpların bağımsızlıklarını kazanması Bulgarları da etkiledi. Çarlık Rusyası'nın da kışkırtmasıyla Bulgarların arasında bağımsızlık istekleri ortaya çıktı. bin sekiz yüz yetmiş altı yılının Nisan ayında Panagürişte bölgesinde başlayan Bulgar isyanları bütün Orta Dağ bölgesine yayıldı. Bu dönemde bölgeye Rusya tarafından Kafkasya'daki yurtlarından zorla atılmış birçok Kafkasyalı, Çerkez, Abaza gibi Müslümanlar yerleştirilmişti. Ruslar gibi Slav olan Bulgarlarla Ruslardan büyük eziyet çekmiş Kafkasyalı Müslümanlar arasında karşılıklı katliamlar yaşandı. Osmanlılar bu isyanları kısa zamanda bastırdılar. Ancak Batı dünyasında Osmanlı Devleti'nin bu isyanların bastırılmasında kullandığı yöntemler büyük eleştirilere neden oldu. Bulgarların uğradığı katliamlar tek taraflı olarak yansıtıldı. Müslümanların uğradığı katliamlar göz ardı edildi. Avrupa'da Bulgarların lehinde bir kamuoyu oluşmasına neden oldular. Rusların Bulgarlar için istediği özerklik talebi bin sekiz yüz yetmiş yedi bin sekiz yüz yetmiş sekiz Osmanlı-Rus Savaşı'nın yani doksan üç Harbi'nin nedenlerinden biriydi. doksan üç Harbi'nin büyük bir bölümü Bulgaristan topraklarında yapıldı. Osmanlıların uğradığı ağır yenilgi sonucu üç Mart bin sekiz yüz yetmiş sekiz tarihinde Ruslarla imzalanan Ayastefanos Antlaşması ile Bulgaristan Osmanlılardan özerkliğini kazandı. bin dokuz yüz on iki yılında Bulgaristan, Yunanistan, Sırbistan ve Karadağ ile birlikte Osmanlılarla yaptığı birinci Balkan Savaşı'nı kazanarak Edirne dahil Doğu Trakya'nın büyük bir bölümünü ele geçirdi. Trakya'daki Türk toplumuna karşı büyük katliamlar yaparak İstanbul sırtlarındaki Çatalca'ya kadar ilerleyen Bulgarlar Osmanlı topraklarını ele geçirmek için çalıştılar. Ancak İkinci Balkan Savaşı sonrasında Bulgaristan bu toprakların büyük bir bölümünü Osmanlı Devleti'ne geri verdi. yirmi dokuz Eylül bin dokuz yüz on üç tarihinde Osmanlı Devleti'nin Bulgaristan'la imzaladığı İstanbul Antlaşması ile belirlenen Türkiye-Bulgaristan sınırı günümüze kadar geçerliliğini korumaktadır. Bulgaristan'daki Türk azınlığın hakları Türkiye'nin Bulgaristan'la olan dış ilişkilerinde ortaya çıkan en büyük sorundur. iki bin bir yılında yapılan nüfus sayımına göre Bulgaristan'da yedi yüz elli altı bin altı yüz altmış dört sayısında Türk yaşamaktadır. Başta Kırcaali, Razgrad, Şumlu, Eskicuma, Silistre, Dobriç, Burgaz, Rusçuk, Sofya şehirleri olmak üzere birçok yerleşim bölgesinde Türkler yaşamaktadır. Bulgaristan Türkleri bazı dönemlerde Bulgar devleti sınırları içinde nispeten özgür bir yaşam sürebilmişlerdir. Ancak bazı dönemlerde din ve dillerden dolayı ağır bir baskıyla karşılaşmışlardır. bin dokuz yüz seksen dört bin dokuz yüz seksen dokuz yılları arasında Bulgaristan'ın Komünist Cumhurbaşkanı Todor Jivkov, Türklere karşı ağır bir Bulgarlaştırma siyaseti başlattı. Türklerin adları zorla Bulgar adlarla değiştirildi. Türkçe konuşma, gelenek ve görenekler yasaklandı.